Sevgili başkanım, futbolda yenilgiler var, kazançlar var, beraberlikler var. Ama dünkü maçta bir sahne vardı ki bu sahneyi ben yani hayli uzun mesleki geçmişimde çok fazla hatırlamıyorum. Maç bitti. Salih Uçan bir Adana Demirsporlu futbolcu kardeşimize sarılıyorlar. Yani futbolcu muhabbeti. O sırada Şenol Hoca geliyor arkadan, yani bir müdahale yapıyor. E, Salih Uçan'ı çekiyor ve ileri doğru itiyor ve de sertçe bir hareket ve hatta orada Salih Uçan'ın dönüp hocaya bakması var. Bu sahneyi hatırlıyor musunuz? Bu an, an, anımsadığınız bir sahne değil mi?
Sonradan gördüm, evet.
Peki, e, bu sahneyle ilgili bir yorumunuzu rica ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Bakın sevgili dostum, maç bitmiş. Kaybetmek acı bir şeydir. O süreç içerisinde bütün sinirler gergin. Salih Hoca ile Şenol Hoca'nın, Salih e, futbolcumuz Salih ile Şenol Hoca arasındaki bağı, baba oğul ilişkisini bilseniz o hareketin sizin düşündüğünüz kadar kötü olmadığını anlayabilirsiniz. Olmasa iyiydi. Ama bu bir enstantane sonucu oluşmuş bir şey. Yani bir an evvel oyuncuların içeri almak istiyor. Çünkü taraftar var, Adana Demirspor taraftarı var, herkes var. O da haklı olarak bitmiş bir üzüntü var ve içeriye toparlamaya çalışıyor oyuncularını. O süre içerisinde böyle bir olayda olunca o şekilde davranmıştır. Bu soruyu kendisine sormanızda fayda var. Hani benim çok tasvip ettiğim bir olay olmasa dahi bunun kesinlikle art niyetli olmadığını, özellikle ikisinin arasındaki ilişkiyi en iyi bilen benim. Son derece birbirlerine bağlı, saygılı ve sevgili dolular. Bir anlık olaylarla kimse değerlendirme bence yapmaması lazım. Uzun süreli de bir olay değil. Sadece çekip içeriye sokmak arzusundan başka bir şey değil. Oyuncuyu itmek olarak bakmayın ona. Oyuncuyu içeriye, soyunma odasına sokmaya çalışıyor. Çünkü taraftar orada gerilmiş. Herkeste bir gerginlik var. Ben bunu tamamen bir e, anlık ve or- oradaki ambiyanstan oyuncularını çıkarabilme arzusunda olan bir hocanın hareketi olarak değerlendiriyorum. Bir de baba oğul ilişkisi olunca bu tür şeyler çok göze batmaması lazım. Onlar kendi aralarında hallederler. Hayatım gözükmüyor ama ben de izah ediyorum. Sorduğun soruyu izah, izahatlı bulunuyorum. Yani sahneyi ben değiştiremem ki. Yani oynanmış bitmiş bir film. Ben nesini sana anlatacağım şimdi? Yani bugün de konusu bu değil aslında ama sorduğun için kamuoyunu temsil ediyorsunuz. Saygıyla size cevap vermeye çalıştım. Yani bu kadar büyütülmeye gerek yok. İkisinin arasındaki saygı ve sevgiyi bilebilseniz oradaki yapılmış hareketin ne anlama geldiğini, neden yapıldığını iyi bilirdiniz ama bilemediğiniz için bilmeniz zaten doğru değil ama ben size ifade edeyim açıkça. Kulübün başkanı olarak Salih oyuncumla Şenol hocam arasındaki baba oğul ilişkisini e, çok çok üst düzeyde olduğunu size söyleyebilirim. Tamam. Ben Salih'in senin kadar alındığını düşünmüyorum. O babası gibi görüyor onu.